Bir araçtan iner misiniz arkadaşlar? Bir iner misiniz? Teker teker bir inin.
İnelim araçtan.
Teker teker bir inin.
İnin inin aşağı inin.
Teker teker bir iner misiniz? Sayar mısın bir? Sayar mısın bir? Bir.
Bir. İki.
İki.
Üç. Beyefendi şuraya geçelim. Dört.
Dört.
Beş. Aşağı inelim.
Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. On. On bir. On iki. On üç. On dört. On beş. On altı. On yedi. On sekiz. On dokuz. Yirmi. Arkadaşlar iyi akşamlar. Kimliklerinizi bir verir misiniz? Kimlikleriniz. Sürücü arkadaş ehliyetini verir misin? yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç sürücüyle beraber yirmi dört kişi.